Selam gadasını aldıklarım. Kanal kanadı kırıklar hepinize bir dünyanın dört bir yana selam olsun. Bugünkü konumuz bu soğuk havalarda normal çekim dışarıda yapacaktık ama olmadı. Bayağı bir ayaz var. Eksi on on iki derece. Vallahi çamaşır ipi bile dondu. Böyle boncuk boncuk buzlar sallanıyor. Allah dışarıdakilerin yardımcısı olsun diyelim. Ve konumuza geçelim. Bugünkü konumuz eski günlerden bahsedeceğiz biraz. Ondan sonra e, gelin kaynana atışmasından. E, tabii ki bu gelin kaynana atışması hiçbir zaman bitmedi. Bitmez de. Tabii ki modern bir hale geldi. Artı e, damatların, erkeklerin, e, hepimiz dahiliz buna. Genelde biz erkekler evlenene kadar ana kuzusuyuk. Evlendikten sonra da hani derler ya hanım köylü. Bizim oranın usulünce avrat köylü de derler. Ona benzer şeyler işte bu konuları biraz ele alacağız. Amacımız tabii ki gırgır şamata ama gırgır şamata yanında da hayatın yani gerçeklerini de burada anlatmak. Eskiden biliyorsunuz zaten yani. Eskiden saygı, sevgi, hürmet hepsi vardı. E şimdi maalesef onun çoğu kalmadı. Hele bir de şimdi bu korona çıktıktan sonra akrabalık da, ziyaretler de tamamen bitti. Kadanız hanım kardeşlik bile kalmadı, bacı kardeşlik. Birbirimize gelip gidemiyor. Allah yardım etsin. Evet, dediğimiz gibi eskiden gelin kaynana atışmaları nasıl olurdu, şimdi nasıl olurdu? Eskiden genelde biliyorsunuz zaten gelinlerin çoğu kaynanayla otururdu. Beraber aynı zaman geçirirlerdi, aynı evde otururlardı. Geçim sağlarlardı. Bir sıkıntı da olmazdı. Tabii ki gelin kısmı dediğin fazla sesini çıkarmazdı, konuşmazdı. Niye? Saygıdan, sevgiden, hürmetten. Hele kocasının yanında. Şimdi mesela diyelim ki kaynana kayınbaba otururken gelin kızı gelip de kocanın yanına oturacak da ondan biraz cilveleşecek de. Nerede? Eskiden onlar tövbe olmazdı. Saygısızlık yerine geçerdi. Gelin kızlar kolay kolay yani eşinin yanına oturamazdı. Şimdikiler maşallah. Hemen kaynananın kayınbabanın yanında ayak ayak üstüne atıyor. Ondan sonra bir de kaynananın kayınbabanın yanında aşkım, hayatım bana bir çay getirir misin diyor. E işte bu da olmaz değil mi? Ama işte oluyor. Yapacak bir şey yok. Oğlan getirdikten sonra yani oğlanın anası babası ne örsün? Tabii ki canım artık her şey karşılıklı, eskisi gibi değil. Artık erkekler de yeri göre eşlerine yardım ediyor. Güzel bir şey yapsınlar. E, hayat müşterek. Ama işte eskiden yoktu öyle. Eskiden her şeyi gelinler yapardı. Hele kaynana bir ses çıkarsınlar. Ama bunun öbür tarafı da vardı. Ney? Bazı gelinler vardı ki kaynanaya saygı sevgiyi boş verin. Abav.
Oğlanı da yerin dibine batırırdı, kaynanayı da yerin dibine batırırdı, kayınbabayı da yerin dibine batırırdı. Yani gelin demeye yani bayağı bir şahit isterdi. E, ne öğreceksin? Beş parmağın beşi bir dal ki. Gelinin de hepsi aynı dal, kaynananın da hepsi dal. E, kaynana diş gösterirse gelin göstermez mi? Ama eskiden çoğu gelinler kaynana diş gösterir göstermezdi, sineye çekerdi. E, güzel bir şey miydi? Daldı tabii ki. Ama işte oranda o zaman da tatlısı e, günleri öyleydi. Yapacak bir şey yok. Şimdi tabii ki başka türlü. Şimdi artık maalesef kaynanalar bile gelinlerin ağzına bakar oldu. E gelin şimdi aman oğluma kızmasın, aman yuvası dağılmasın, aman huzuru bozulmasın diye gelinin oğlanın ağzına bakıyor. Eskiden öyle miydi? Eskiden kaynana höt dedim mi gelin sesini çıkarmazdı. Oğlan da anasının ağzına bakardı. O zaman gelinler ne derdi? Ana kuzusu derdi. Şimdiki de tersine döndü. Artık oğlanlar, damatlar ana kuzusu değil, avrat köylü oldu anaların gözünde. E ne yapacağım? Olacak bu kadar olacak işte, yapacak bir şey yok. Bu arada size bir tane hikaye anlatayım. Hani hanım köylü avrat köylü diyor ya, bu hepimizde var. Çoğumuz belki belli etmek. Niye? Dışarıda tabii ki e, hanımlarımızın çoğu hayatım, canım diye servis yapar, hizmetini görür. E var değil mi tabii ki yönetim ele alır. Evet, bu çoğu bayanlarda, hanımlarda var. Yok da. O yüzden yani size bir tane hikaye anlatacağım. Bu kaynanayla alakalı ama bu sefer kaynana gelin değil, kaynana damat atışması değil, sevgisi. Allah sağlıklı uzun ömürler versin kaynanama. Buradan da selam söylüyorum, ellerinden öpüyorum. on yedi yıllık kaynanam. Allah'ım hayırlı ömürler versin. E, iki bin on yılıydı. İzne gittik. İzinden gelirken biliyor musunuz? Giderken sevinçle gidiyor. Gelirken maalesef üzülerek dönüyor. Niye? Hem vatanımızı bırakıp geliyor gurbet ele, hem sevdiklerimizi bırakıp geliyor. E zaten iki üç sene bir anca gidebiliyor. Ne yapacağım? Gurbette böyle bir şey işte. Kaynanamgilin oradan ayrılırken, e tabii ki köyden anamgilden ayrılırken de ağladık. Köyden geldikten sonra kaynanamgilin yanına geliyor. Kaynanamgilden sonra direkt ben yola devam ediyor. Geldik. Vedalaşırken ağlaştık. Çoluk çocuk. O zamanlar e, iki kızım vardı. Şimdi bir de oğlum var. Hepsi ellerinizden öper. Hanım ben çocuklar beraber arabaya bindik, vedalaştık. Onların yanında fazla ağlamıyor ki üzülmesinler diye. Arabaya da binince, yola alınca da tabii ki insan üzülerek ağlıyor. Yapacak bir şey yok. Vardık oradaki petrole, adını vermeyeyim petrolün. Orada bir tane Almanya'daki akrabalarımdan Leyla ablayı gördüm. Leyla ablayı görünce arabaya benzin koyarken çıktı. Abarı kadın alayım Ahmet, ne örüyorsun, nasılsın, iyi misin, kurban olduğum dedi. İyiyim Leyla abla dedim, sen nasılsın, iyi misin dedim. O ara baktı baktı baktı. Lan dedi, sana ne oldu dedi, gözleri kan çanağına dönmüş dedi. Ağladın mı dedi. He dedim, şuradan dedim kaynanamgilden ayrıldık da dedim. Almanya'ya gidiyor da dedim. Biraz ağladık dedim. O ara elini dizine şöyle bir vurdu. Vay kadanızı alayım dedi.
Ben dedi o kadar damadım oldu dedi. Benim için dedi ağlayan bir damat görmedim dedi. İlk defa dedi kaynanasını ağlayan bir damat görüyorum dedi. <laughs> E orada da ya bir koptu. Almanya'ya ben varmadan düğünlere vardığımda her ikinci, üçüncü kişi soruyor bu sefer. Lan Ahmet, sen kaynanandan ayrılırken ağladın mı? Lan nereden çıktı? Nereden duydunuz? Ve Leyla söyledi. Leyla bak kulağını da çınlatıyorum. İnşallah bu videoyu sen de izliyorsundur. Sana da buradan selam olsun. Herkes o söylüyor. Arkadaşlar niye böyle? Onu da size söyleyeyim. Allah eşimden de razı olsun. Kaynanamgilden de razı olsun. Benim eşim anamla Allah'a çok şükür çok iyi. Bir sıkıntı yok. E ben de kaynanamla iyiyim arkadaş. Yalan mı söyleyeyim size şimdi iyi dağılım diye. E insan tabii ki sevdiği zaman da ayrılırken ağlıyor. E ne örek? Öbür gelinler damatlar gibi mi olak? Gözünü şeytan, yüzünü şeytan görsün mü diyek? Allah bin belasını versin mi diyek? Ne diyek yani? Tabii ki saygı duyacak. Hepimiz bir gün kaynana kayınbaba olacak. Aha benim de iki kızım bir oğlum var. Benim kapıma da bir gün bir gelin gelecek. E benim yanıma da iki tane damat gelecek. Allah herkese hayırlı kısmetler nasip etsin. E ne öreceksiniz? Tabii ki yani burada anaya babaya karşı saygı sevgi hürmet çok önemli. Ne ekersen onu biçersin. O yüzden yani dediğim gibi burada kaynana kayınbaba atışması olur. E, gelin atışması olur, damat atışması olur. Bunlar her zaman olmuştur, olacak da. Tabii ki ölçüde olması lazım. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Ee, arkasından da yine her zaman istek oluyor arkadaşlardan. Hepinize çok teşekkür ediyorum desteklediğiniz için. En son videoma baktım, ilk videoma izlenen çok olmuş. Abone sayısı az, az olmuş. Kadanızı alayım yani. Madem izliyorsunuz, e bari biraz da yani abone olun. Abone olun ki videoların devamı gelsin. Eleştirilerinize, önerilerinize her zaman açığız. Yazabilirsiniz. Tabii ki yani biz de kendimizi düzelteceğiz, isteklerinize uyacağız, arzularınıza uyacağız. İleride inşallah bir daha ileriki videolarda e, mesela kız isteme nasıl olur, kına nasıl olur, e, kız tarafın görevi nedir, oğlan evinin görevi nedir, bunların hepsini işleyeceğiz. E, ondan sonra da tabii gençlerimiz bilecek. Şimdi çoğu şey o kadar modaya çıktı ki yani oğlan evinin görevi nedir, kız evinin görevi nedir belli değil. Eskisi gibi yine yani örf adetlere uymak için ve gençlerimizin de huzurlu mutlu yuvası kurması için bu örf adetleri de sırayla e, e, işleyeceğiz inşallah. O yüzden desteklerinize, abone olmanıza ve kanalımızı izlemenize devam edin. Kendinize mukayyet olun. O yüzden şimdi fazla videomu uzatmadan gelin kaynana, tabi bir türkü var, bunu çoğunuz bilirsiniz. Ben bunu genelde bizim e, köylerin düğünde de çok söylerim. E, burada hem gelin hem kaynana atışma olur. O yüzden size küçük bir kıta gene söyleyeyim. Çarşıda hedik kaynana, dişleri gedik kaynana, Oğlun çerez getirdi. Oğlun bastırma getirdi. Sensiz yedi kaynana. Oh oh öldü ya, ne de güzel oldu ya, oğlu da bana kaldı ya. Oyna hopla kaynana, dilini topla kaynana. Oğlum beni istiyor, çatla batla kaynana. Oh oh öldü ya, ne de güzel oldu ya, oğlu da bana kaldı ya. Evet, kısa kesiyoruz dedik. Devamını izlemek istiyorsanız tıklayın, abone olun. Gelinin kaynana yatışmasını gördünüz. Eh, kaynanayla damat da durur mu? Kaynana da laf vuracak geline. Eh, damat da hanım köylü olmadan anasının tarafına geçip de o da geline bir iki laf söylesin. Hadi kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı da sakın unutmayın.